Hocalarım hoş geldiniz. Güzel insanlar eğitimde temel kavram kuramlarda stratejilere dair soru çözümümüze başlayalım. Gelsin sorularımız. Sunuş yoluyla öğretim stratejisini kullanan Yusuf öğretmen dersin başında öğrencilere önceki konuyu hatırlatmak amacıyla kısa bir özet yapmış, daha sonra yeni konuyu anlatmıştır. Yusuf öğretmen derse aşağıdaki uygulamalardan hangisiyle devam etmelidir? Arkadaşlar sunuşun dört tane aşaması var. Birinci aşama bir. Örgütleyiciler kullanma. Örgütleyici. İki. Tüm dengelimle konuyu anlatma. Üç. Bol örnekle bilişsel yapıyı güçlendirme. Dört. Özet yapma. Yani farklı örnekler, bol örnek, farklı örnek. Şimdi dersin başında biz önce eski konuyu hatırlatırız. Yeni konuyla yani örgütleyici eskiyle yeni arasında bağlantı kurarız. Şunu yaparız. Köprü kurarız. Bunu yaparız. E burada da ondan mı bahsetti Metin Hocam? Evet. Daha sonra konuyu tüm dengelim yoluyla genelden özele doğru sunarız. Sonrasında bol örnekle, farklı örneklerle konunun anlaşılmasını sağlarız. Dersin sonunda özet yapıp dersi bitiririz. Kısa bir özet yapmış, kısa bir özet yapmış. Daha sonra yeni konuyu anlatmış. Yani özetini yapmış, bu bağlantıyı kurmuş. Daha sonra yeni konuyu anlatmış. Yani ikinci aşamayı da anlattı. O halde üçüncü aşamadayız. Cevap ne? Bol örnekle, farklı örnekle bilişsel yapıyı güçlendirme. Tamam. Burada Edirne diyebilirdik mesela. Özet yapıp var. Burayı Edirne diye örgütüleme değil. Ön organize edici zaten yaptığı iş hedefte değil. D diyebilirdik. Çeldirici de ama bol örnekte bu. Konuyu özetlemiş. Burası yeni konuyu anlatması tümden gelim. Artık o konu anlaşılsın diye örnekler, et, e, uygulamalar, e, materyallerden yararlanarak konuyu ne yapacak? Anlaşılmasını sağlayacak. Fen bilimleri dersi üst solun, üst komşumuzun üst solunum yolu, bu aralar hastalık var ya, üst komşumuzun evindeki komşuların çoğu evinizde evet, geri sardım, geri geldim. Fen bilimleri dersinde üst komşumuzun evindeki konuşmaların çoğu evimizde işitiliyor. Bu durumda rahatsız edici sesleri engellemek için neler yapmak gerekir? Benim e, Rize'ye atanmıştım. Pazarlı komşularım vardı. Alt komşum evde konuşuyor ya. Evde konuşuyor. Biz duyuyoruz onu. Televizyonu kapatsak duyuyoruz. Ya da hele böyle çocuk to, e, çocuğu vardı. Çocuğunu seviyor. Dilara vardı. Kulakları çınlasın. Şimdi belki de e, Yani üniversite tabii bitirmiştir. Kocaman kız olmuştur. Belki de evlenmiştir, çocuğu olmuştur. Dilara küçüktü o zaman. Dilara'yı biz severdi böyle. Biz Dilara'nın e, sevgisini üstten hissediyorduk yani. Öyle düşünün. Rahatsız edici sesleri engellemek için neler yapılır sorusunu sorduk. <coughs> Öğrencilerin geçici çözüm yollarını bulmaları, veri toplamaları, toplaman ve toplanan verileri çözümleme yaparak problemin çözümüne ulaşmalarını hedeflemiştir. Yani burada bir araştırma süreci var. Aklıma benim problem çözme gelir. Orta yani şurası, şunlar bilimsel süreç. Proje gelir ve bu ikisini kullandığımız araştırma inceleme gelir. Yani araştırma incelemede problem ve proje olur. Projede ürün olacak, projede sunma olacak. Değil mi? Bunlardan bahsetmedi. Proje kısmını eliyoruz. Aktif öğrenme, beyin, kuantum, araştırma, buluş. Cevap ne? Araştırma, inceleme. Yani geçici çözüm yolu, veri toplama, verileri analiz etme, işte çözüm ortaya koyma ne oldu? Bilimsel araştırma süreci, araştırma, inceleme. Geçtik. Bir öğrenci bir derste e, yapılanları aşağıdaki gibi sıralamıştır. Öğrenci derste yapılanları aşağıdaki gibi sıraladı. Öğretmenimiz çözelti kavramının ne olduğunu defterimize yazdırdı. Yazdırdı. Sunuş. Aktardı, verdi. Şekeri suyla karıştırdı. Bizden gördüklerimizi anlatmamızı istedi. Buluşu diyor bana. Bu buluş. Öğrenci bir şeyler konuşacak, bulacak, düşünecek. Tuzu suyun içine karıştırdı. Gördüklerimizi anlatmamızı ve öncekiyle karşılaştırmamızı istedi. Bu da buluş. Bir miktar kumla suyu karıştırıp şekerli çay örneğiyle bu karışım arasındaki ilişkiyi açıkladı, söyledi, yazdırdı, anlattı, verdi, sunuş. Hangileri buluştur? İki buluştur, üç buluştur. İki, üç buluş. Doğru mu? Doğru. Ama soruda bana ne diyor? Buluşa uygun değildir. Uygun olmayanlar hangileri? bir ve dört sorumuzun cevabı. Bakın bunu kasıtlı böyle yaptım. Eğer eğer bu soruda bu soruda iki ve üç diyorsanız ve gidip yapıyorsanız bizim işte sınavda dikkat eksikliğimiz. Buna dikkat edin. Bizim yaptığımız hatalardan bir tanesi bu süreçte sınavda yapacağımız, yaptığımız soru çözerken, ders çalışırken o hatalarımızdan ders çıkaracağız. Metabilişsel düşünce olacak, yansıtıcı düşünce olacak. Dikkat.
Eğer böyle sınavda biz çünkü okuyoruz soruyu, öncüller var mı yok mu var mı yok mu, kafa hep öncüllerde. İşaretini koydun. E, tamam bunlar buluş. Nerede var bu? Ama uygun değildir demiş. Gitti güzelim soru. Cevap Ceyhan'dır. Dikkat. Türkçe dersinde sıfatlar konusunu üç öğretmen işleyecek. Ali öğretmen demiş ki önce sıfat kavramının ne olduğunu, özelliklerini verip daha sonra sıfat çeşitleri üzerinde dururum. Çünkü bilgi bütünden parçaya doğru, yani tümden gelim. Önce verdi, açıkladı, genel kavram sıfat, daha özeli sıfat çeşitleri. Burası sunuş hocam. Mehmet öğretmen konuyu genel olarak anlattıktan sonra çocuklara sıfat konusuyla ilgili kavram haritası hazırlatıp kavramlar arasındaki ilişkileri sınıf içinde tartışmalarını isteme, istemek konunun daha iyi öğrenilmesine sağlar, iyi öğrenilmesini sağlar. Burada onlara ne yapacak? Kavram haritası konuyu anlattı, sunuş, kavram haritası hazırlattı, şey aktifler, ilişkileri açıkladı, tartışma yaptırdı. Burası benim için şu an bilinmez. Tam öğrenme değil. Buluş tam değil. Çoklu zeka var, acaba çoklu zeka mı? Bakacağım ona. Ayşe öğretmen çocuklara önce sıfat örnekleri verip incelemelerini sağlarım. Daha sonra ek örnekler veririm. Sıfata örnek, ek örnek. Daha sonra örnek olmayan durumlar veririm. Keşfetmelerini sağlarım. Kesinlikle buluş. Şimdi bakın bir sınav stratejisi. Arkadaşlar sunuşu bulduk. Eminim. Buluşu buldum. Eminim. Sunuş. Şu üç seçenek yok. Sonu buluş. Ya ben aradakine karar veremedim. Aradaki zaten çoklu zeka. Niye çoklu zeka hocam? Bakın konuyu anlatması sözel dilsel zeka. Kavram haritası vermesi görsel zeka. Kavram haritası aynı zamanda matematiksel mantıksal zeka. İlişkileri, ilişkiler mantıksal zeka. Tartışması sosyal ve sözel zeka. Değil mi? Birden çok zeka var. Cevap ne olur? Edirne olmuş olur. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Son sorumuz. Öğrenmeyi etkileyen faktörlerin başında mevcut bilgi birikimi gelir. Kalıcı öğrenmelere ulaşmak istiyorsak yeni bilgilerle daha önceki bilgileri ilişkilendireceğiz. Bunun yanında yeni bilgiler kendi içinde anlamlı bir bütünlük taşımıyorsa, önceki bilgilerle çelişiyorsa öğrenmede sorun olur. Bu nedir? Önce mevcut bilgi, yeni bilgiyle eski bilgiyi ilişkilendireceğiz. Kendi içinde anlamlı bir bütünlük olacak. Kendi içinde çelişmeyecek. Eski konu, yeni konu, tam öğrenme, bilişsel giriş testi, izleme testi, başarı standardı, ünitü yok. Programlı öğretim, öğrenci kendi başına bireysel hızına göre gidecek yok. Buluş yok, bilimsel süreç yok, buluş yok. Cevap tabii ki sunuş. Bu çıkan sorunun çok benzeri hocam. Bu çıkan sorunun çok benzeri. Buna dikkat edin. Şimdi arkadaşlar Notlarımız bakın neokitap nokta com'dan Soru Bankası A G S denemesini alabilirsiniz. Burada örnek veriyorum. İlk dört test, ilk sayfanın hemen arkasında bir künyemiz var. Künyede diyecek ki dört test şunla alakalı. iki test bununla, diğeri bununla, diğeri bununla, sonrası karma. Sen önce bunları çözerek artı eksilerini gör, yapamadığın konulara bak, ondan sonra karma testleri deneme tadında çöz. Yapamadıklarını, yapamadıklarını bitirdikten sonra soru bankası tekrar et, eksiklerini gör gider. Ondan sonra beşli denemeni çöz. Beşli denemeyi beşini birden her birini artı eksilerini yap. Yani seksen soru birinci denemede örnek veriyorum size altmış doğru, on beş yanlış, beş boş. Bunu böyle yap birinci denemede. İkinci denemeyi yap, üçü yap, dördü yap, beşi yap. Sonra bu yapamadığın yanlışların hangi konularda olduğunu tespit edip o konuları tekrar et. Yani nokta atışı git öğretmenim. Böyle yaparsak hedefe daha kolay, daha iyi ulaşırız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.